Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte bariyer almayı ve bir de komut bloğunu almayı göstereceğim. Şunları atalım ilk önce. Şunlara gerek yok çünkü. Zaten video çektim, bozuldu. Yüzüm gözüktü falan. O videoyu sildim. Ama ne? Bu da gitmedi. Bu da gitsin. Hı, oldu. Buraya bütün eşyalarımı koydum. Şimdi <laughs> bu kılıcı ben yaptım bu arada. Kemal 1545 isimli olduğuna bakmayın. Örse falan isim falan verdim ben. Bobby 1545 el hareketi yapıyor ya. Ben de onu yapmaya çalışıyordum da olmuyor. Olmadı. İlk önce bariyer almayı göstereceğim size. Buraya bunu koyup give yazıyoruz. Give yazdık. Ve böyle böyle ve P yazıyoruz buraya da. Ve buraya bunu yazıyoruz, bir dakika. İşte şurada iki boşluk var. Burada iki boşluk koymuşum ben. Buraya bar R yazıyoruz ve burada kaç tane istiyorsak onu yazıyoruz ve ben buraya 34 tane istiyorum ve 34 tane bana geldi. 34 tane var bende şu an. 34 tane bariyerimiz var. Böyle bir yer yapıp arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Ben şöyle küçük bir yer yapacağım. Şöyle. Şöyle. Ben böyle küçük bir yer yapıyorum. Ah. Paket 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 şimdi ne oldu? Buraya çıkalım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. <laughs> Videoyu doldurup bir çıkayım geleyim. Arkadaşlar, çıkmayı başardım. Şimdi şey yapacağız. Buna gerek yok artık. Buraya bütün ellerimi aldım. Attım daha doğrusu. Ve yine aynı. 5 değil. 5 değil, yanlış aldım. Ben nokta değil. Give yazıyoruz bir daha. Give. Ve give yazdık. Bu buraya da bu arada yazmıyorum. Common yazıyoruz. Yok, common. Anlamıyorum işte. Türkçesini bilmiyorum.
Mat boşluk değil. Yanlış oldu. Alt dire ok yazıyoruz. Logic oldu. Cuk. Lan.
Vallahi karıştırıyorsun telefonu.
Heh, buldum.
Ben senin telefonu karıştırıyor muyum ya? Allah. Ben senin yüzünden ben karıştırıyorum.
Heh. Bunlar 50 tane istiyorum dedim ve bana 50 tane komut bloğu vardı. Yeah, komut bloğumuz oldu 50 tane ve böylece videomuzun sonuna geldik. 4 dakikalık bir video oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Daha ne oldu ya? Aa, bunları geri aldım neyse. Ben kapamıyorum.